Merhabalar efendim. HüseyinÇelik, ErtuğrulGünay gibi eski bakanlar, eski hukukçulardan Haşim Çelik gibi isimler bir çağrıda bulundular. Adalet Çağrısı dediler adına. Türkiye'de şu anda hukuk askıya alınmıştır. Hukuk halkın ekmeği konumundadır. Halk hukuki güvenceyi kaybettiği zaman ekonomik yatırım yapmaz ve halk fakirleşir. Buna dikkat çektiler. Bu fakirleşme, hukuksuzluk o noktaya varmıştır ki şu anda hukuksuzluk bir beka sorunu, adaletsizlik bir beka sorunu haline gelmiştir diye ifade ettiler. Hukuk olması için, hukukun işliyor olması için adaletin olması gerekiyor. Eşit hukuki müeyyidelerin eşit bir şekilde her vatandaşa uygulanması gerekiyor. Halkın bunu bilmesi gerekiyor. Fakat şu anda gördüğünüz, bildiğiniz gibi AKP'li olanlara, yani iktidarda olan AKP'lilere, MHP'lilere ve aydınlıkçılara özel, yani ulusalcı, Kemalistlere özel ayrım yapılıyor. Bunlar seçkin, bunlar ülkenin gerçek sahipleri imiş gibi muamele yapılıyor. Bunlar suç işlese, trafikte bir takım suçlara karışsalar, bir takım işte yağmalarda bulunsalar, ne yaparlarsa yapsınlar bunlara kolay kolay kimse dokunamıyor, kimse cesaret edemiyor. Hatta o noktaya vardı ki yani kendilerine yakın mafyaya bile çakarlı araçlar tahsis ediyorlar. Kimse dokunamasın, kimse ilişemesin diye. Böyle bir toplumun ilerlemesi, böyle bir toplumda hukukun üstünlüğünden bahsedilmesi asla söz konusu değil. Hatta işte hukukun üstünlüğü için en temel ilkelerden bir tanesi üst mahkemelerin, mesela Anayasa Mahkemesi'nin, mesela uluslararası mahkemelerin, İnsan Hakları Mahkemesi gibi mahkemelerin aldığı kararların uygulanması. Fakat bakıyorsunuz ki şu anda bu kararların hiçbirisi uygulanmıyor. İşine gelirse iktidar uyguluyor, işine gelmezse uygulamıyor. Hiçbir konuda eşitlik ilkesine uyulmuyor. Hukuk askıda. Hukuk askıda olduğu için, adalet askıda olduğu için hukuktan bahsedilemez. Hukuk askıya alınmış ve demokrasiden bahsedilemez. O halde ne yapmalı? İşte bir hukukun bağımsızlığa kavuşturulması için bir hukuk reformunun yapılması gerektiğini ifade ediyorlar. Bu akil insanlar. Aynı zamanda KHK'ların ortadan kaldırılmasını istiyorlar. KHK'larla oluşan zulüm sürecinin sonlandırılmasını ve kişilere karşı suç işlememiş siyasi mahkumların, yani devlete karşı suç işlemiş, suç işlediği varsayılan siyasi mahkumların özgür bırakılmasını da talep ediyorlar. Bunlar son derece yerinde talepler ve tespitlerle doğru. Fakat bu tespitlerin, bu taleplerin önünde bir takım engeller var. Bu engelleri konuşacağız Türkiye'de. En haklı taleplerde bile bakıyorsunuz ki insanlar bir takım ideolojik yaklaşımları o haklı taleplerin önüne geçiyorlar. İslam hukukunda hepimizin bildiği gibi bir tahsiniyat hükümler var. Yani meseleyi güzelleştirici hükümler. Bir haciyat, yani insanların ihtiyacı olduğu hükümler, bir de zaruriyat var. Zaruriyat dediğimiz şey insanların Dininin korunması, yani iman özgürlüğünün sağlanması, insanların can, mal özgürlüklerinin sağlanması, insanların ailelerinin, ırzlarının, namuslarının dokunulmazlığı ve aklın yani özgürlüklerin korunması gibi ilkeler, diğer tüm hukuki müeyyideler bunlara uygun halde işlemeli. Yani ihtiyaçlar, güzellikler, yani insanı güzelleştiren fazilet kabilinden davranışlar buna göre işlemeli der İslam hukukçuları, makasıt teorisyenleri meseleyi vaz ederken böyle vaz eder. Fakat bakıyorsunuz ki Türkiye'de insanların en temel hakları olan canın korunması, malın korunması, insanın ırzının, namusunun, iffetinin korunması ve insanların özgürlüklerinin korunması şu anda askıya alınmış durumda. İnsanlar çok basit şeylerle birbirlerini itham ediyorlar. Mesela diyelim ki bir Gazze'ye özgürlük talebiyle küçük bir gemide 12 insan yola çıkıyor. 12 insan içerisinde bazıları diyelim ki giyimi kuşamı zaten farklı bir dine mensup bir insan, farklı kültüre mensup bir insan, onun kültüründe hiç ayıp değil o şekilde giyinmek. Giyimi kuşamını mesele yapıp işte bunlar mı Filistin'e özgürlük getirecek diye tehdit ediyorlar, tenkit ediyorlar, alay ediyorlar Türkiye'deki bazı insanlar. Şimdi bu anlayış, aslında bu anlayış bize şunu gösteriyor. Yani temel insan haklarını koruma konusunda, temel insan haklarını koruma konusunda tüm diğer insanlarla, yani dünya üzerinde var olan insan haklarını korumayı kendilerine vazife bilen ve insana değer veren, insanların özgürlüklerine değer veren insanlarla işbirliği yapmamız, beraber çalışmamız gerektiğini bize hatırlatıyor ve bunları her şeyin önüne geçirmemiz gerektiğini hatırlatıyor ama bakıyorsunuz ki bunların önüne işte ideolojik yaklaşımlar, siyasi yaklaşımlar, dini bir takım güya hassasiyetler ön plana çıkartılıyor. Şimdi bu yaklaşım, Hüseyin Çelikler'in bu yaklaşımı üzerine de bir kısım insanlar işte siz daha önce bu iktidarın bir bakanı değil miydiniz? Bu iktidar döneminde nemalanmadınız mı? Etrafınızdaki insanları zengin etmediniz mi diye Hüseyin Çelik'i ve etrafındaki insanları tenkit edebilir. Ya da işte Haşim Kılıç'ı tenkit edebilir. Yani sen bu iktidarın önünü açmadın mı aldığın kararlarla diye tenkit edebilir. Fakat insanlar yani kendi kimlikleri ne olursa olsun, nasıl bir inanca sahip oluyorsa olsun, eğer bir insan hakka, hakikate, adalete, insan haklarına çağırıyorsa benim şahsi kanaatime göre İslam hukukunun bize verdiği evrensel ilkeler açısından bakıldığı zaman bunlara itibar etmemiz, bunlara değer vermemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz cahiliye döneminde henüz daha genç bir delikanlı iken amcalarıyla birlikte Abdullah bin Cüd'an isimli Mekke'nin ileri gelenlerinden, zenginlerinden birisinin evinde katıldığı Hılfül Fudul Anlaşması'ndan bahseder. Anlaşmayı yapanlar arasında Fadıl isminde birkaç kişi olduğundan dolayı Hılfül Fudul, Fadılların anlaşması denir. Bu anlaşmaya şimdi çağrılsaydım ben bu anlaşmaya yine katılırdım der. Fakat bu anlaşmayı yapan insanlar bildiğimiz gibi yani şey değil, yani Müslüman insanlar değil ama insan haklarına çağırıyor. İnsanların haklarının, hukuklarının korunmasına çağırıyor. O halde bizim de Yani bir takım onların inançlarıyla alakalı meseleleri bir tarafa bırakarak bu güzel anlaşmaya, talebe evet dememiz beklenir. Yine aynı şekilde Peygamber Efendimiz'e bakıldığı zaman Peygamber Efendimiz'e bir boykot uygulanıyor. Peygamberimize boykot uygulandığı zaman bakın çok önemli bir nokta. Efendimiz Aleyhisselam'a Mekke'de Hicretin, Bi'set'in 7. yılında boykot uygulanıyor. 3 yıl sürüyor. 7-10 arasında 3 yıl boyunca Müslümanlar Şiib Ebi Talip denilen bir yerde, bir bölgede boykota maruz kalıyorlar. İşte bu boykota katılanlar arasında Hılful Fudul Cemiyeti'nin mensupları da var. Yani Hılful Fudul daha sonraki dönemde Hazreti Peygamber'e zulmeden cephenin yanında yer aldığı halde Efendimiz daha sonra Hılful Fudul'dan bahsederken hep övgüyle bahsediyor. Niye? O anda yaptığı iş güzel. Yani adalet çağrısı güzel. Daha sonra kötü bir şey yaptıysa kötü yaptığı şeyi tenkit edersiniz. İyi yaptığı şeyi de gökyüzüne çıkartırsınız. İşte dersiniz ki bu güzel bir şey, bunu ön plana çıkartalım, bunu yüceltelim, buna değer verelim, bunun etrafında birleşelim dersiniz. İnsan haklarının korunması, insanın onurunun korunması hukuk açısından bakıldığı zaman, ahlak açısından, siyaset açısından en önemli, şu dünyada yaşarken insanlar için en önemli unsur, hususlardan bir tanesidir. İmandan sonra en önemli değer bu alemde insanın onurunun, insanın haysiyetinin korunmasıdır. Buna birisi çağrı yaptığı zaman, bunun için çaba sarf ettiği zaman bunu desteklememiz lazım. Nitekim geçmişte de Türkiye'de bir rejim vardı. Askeri junta rejimi, gizli kapaklı bir rejim vardı. Bu rejimin ortadan kaldırılması için bir mücadeleye girişince siyasi iktidarın bu mücadelesine ben şahsen kendi adıma söylüyorum, sevinçle katkı verdim. Fakat daha sonra siyasi iktidar bu gücü kendi eline alınca o juntadan belki çok daha kötüsünü kendisi yaptı. Kendisi hala da yapmaya devam ediyor. Şimdi geçmişte neden onu destekledin diye kimse gelip bana hesap soramaz. Ben herhangi bir partiyi desteklemedim. Hiçbir zaman için o partinin ya da bir partinin, herhangi bir partinin, yani işte bir iki parti var yani benim gençliğimde benimsediğim siyasi görüşünü benimsedim. Fakat bu partiler arasında İslamcı partiler yok. Bu partiyi desteklemedim ama bakıyorsunuz ki insanlar sen işte şu olayda bunu destekledin. Ben kendi adıma konuşursam adaleti, özgürlükleri destekledim. Adalete ve özgürlüklere inandığımdan dolayı ona destek verdim. Fakat daha sonra bu insanlar yani seni sattılar, senin temsil ettiğin, talep ettiğin şeyi sattılar, başka bir tarafa kanalize ettiler, kendileri zalime dönüştüler. O zaman da onlara karşı mücadele ettim ve ediyorum. Şu anda da bu adalet çağrısını yapan insanlar belki bir parti kuracaklar. Bu parti kurdukları partiyle bir şeyler yapacaklar. Şimdi ben şu anda bu adalet çağrısını destekledim diye onların kurdukları partinin yaptığı daha sonraki kötülüklerden niye ben mesul olayım ki yani? Niye ben bunlardan sorumlu olayım ki? Ben şu anda yaptıkları bu işi destekliyorum. Bu iş, yani yaptıkları bu çağrı, adalet çağrısı, hukukun üstünlüğüne yaptıkları davet, adalete yaptıkları çağrı, özgürlüklerin esir alınan insanların, siyasetin şu anda esir aldığı, KHK'larla esir aldığı insanların özgürlüğe, siyasi mahkumların özgürlüğe kavuşturulması talebini ben destekliyorum. Bu destekleme onların daha sonra kuracakları partinin her yaptığı, her yapacağı şeyleri Destekleme manasına da gelmez. Bunu ayırabilmek, yani bu asabiye anlayışından kurtulmak, hizipçilik anlayışından kurtulabilmek bir seviye istiyor maalesef. Doğu milletlerinde, geri kalmış milletlerde, toplumlarda bu seviyeyi göremiyorsunuz. Yani hangi asabiyeden, kabiledensen o kabileden olmaya devam ediyorsun. Mesela Müslümanlara karşı neden karşı çıktılar? Yani Mekke müşrikleri Müslümanlara neden karşı çıktı? Mekke'de kabilelerden oluşan bir yapı vardı. Kabile asabiyesine dayalı bir yapı vardı. Bir devlet, fakat bu devlette farklı kabileler var. İşte Ümeyye oğulları var, Haşim oğulları var, Muttalib oğulları var, Teym oğulları var. Farklı farklı kabileler var. Bu kabileler kendi aralarında bir paylaşım yapmışlar ve bu paylaşım üzerine sistem yürüyor. Fakat Müslümanlık geliyor, kabileleri arasında her kabileden bir kısım insanlar gelip Müslüman oluyor, teslim oluyor. Hazreti Peygamber'in dinine giriyor. Bunu kendi arasından tehdit görüyorlar. Yani kabile asabiyesinin parçalanmasını tehdit olarak görüyorlar. Yani bir kabilenin içerisinde, mesela Mahzumoğullarının içerisinden, mesela Ümeyyeoğullarının içerisinden Müslüman olan insanların olması onları rahatsız ediyor. Ben kendi kabilemi olduğu gibi hareket ettirebilmeliyim. Onları istediğim gibi yönlendirebilmeliyim zihniyetindeler. Müslümanlar Habeşistan'a kaçıyor. Habeşistan'a kaçtığı halde peşinden takip ediyor. Kaçmış gitmiş, bırak gitsin yani. Hayır. Onları imha etmek. Yani bu kendince toplumu böldüğüne inandığı, kendince toplumu böldüğüne inandığı, eski geleneği, yapıyı böldüğüne inandıkları insanları ortadan kaldırmak istiyorlar. Bu yapı o dönemde hakim olan Mekkeli zenginlerin işine geliyor. Yani bunu devam ettirmek istiyorlar. Asabiye üzerinden hakimiyetlerini devam ettirmek istiyorlar. Fakat Müslümanlık buna izin vermiyor. İzin vermediği için de yani toplumu o asabiye parça parça yapılardan kurtarıp tek bir yapı haline getirmek istediğinden dolayı da Müslümanlığa karşı çıkıyorlar. Müslümanları takip ediyorlar. Habeşistan'a gidiyorlar. Fakat Habeşistan'daki o adil kral Necaşi izin vermiyor. Necaşi Müslümanların iadesine izin vermeyince Hicri 7 yılında Habeşistan'dan dönen heyetler Necaşi'nin Müslümanları geri göndermediğini haber verince Müslümanlara karşı şiddeti artırıyorlar. Şiddetin dozunu artırıyorlar. Bunun üzerine Ebu Talib'e gelip bir takım taleplerde bulunuyorlar. Diyorlar ki sana işte Velid bin Mughire'nin çok güzel, yakışıklı yani yiğit bir oğlu var. Onu verelim. Sen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize, yani yeğenini bize teslim et. Bunu kabul etmiyor Ebu Talip. Onun üzerine Ebu Talib'e başka bir takım tekliflerle geliyorlar. Ebu Talip gelip Peygamber Efendimiz'e onların tekliflerini iletince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey amcacığım diyor, elim bir elime, sağ elime güneşi, sol elime ayı versen ben bu davadan vazgeçmem diyor. Böyle deyince bakın Ebu Talip, müşrik, Mekkeli müşriklerden dediği şey şu. Vallahi, vallahi biz de seni asla terk etmeyiz diyor. Hazreti Peygamber Efendimiz'i korumak için bir suikast yaparlar endişesiyle Kabileyi, hem Muttaliboğullarını hem Haşimoğullarını atalarının yurdu mahallesi olan Mekke'nin biraz kenarında Kabe'ye 500 metre o zamanki yapı itibariyle, o zamanki şehirleşme itibariyle biraz korunaklı iki vadinin arasında ŞıbuEbiTalib denilen Abdülmuttalib'in mahallesi, Hazreti Peygamber'in de doğum yeri olan mahalleye topluyor hepsini. Farklı farklı yerlere dağılmış. Yani iki kabileyi, Haşimoğullarını ve Muttaliboğullarını o eski mahallelerine, atalarının mahallesine topluyor. Yani kendilerini korumak için bir araya geliyorlar. Onların böyle bir tavır alması karşısında Mekkeliler de diyorlar ki o zaman biz de size boykot yaparız. Biz de size hep beraber Mekkeliler, Mekke'nin etrafındaki kabileler birlikte size karşı boykot yaparız. Madem ki Muhammed'i teslim etmiyorsunuz, o halde Muhammed öldürülünceye kadar, bakın Efendimiz ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani onu öldürmeye, onu yok etmeye çalışıyor. İkincisi, asla size merhamet etmeyeceğiz. Yani merhamet etmeyeceğiz. Merhamet ederseniz acımaya, merhamete muhtaç olursunuz. Felsefesinde insanlar. Asla beşeri ilişkiler kurmayacağız. Evlenme yok, alışveriş yok, evine gitme ya da selamlama, ona merhaba deme yok. Onlar alışveriş yapmak istedikleri zaman fiyatları artıracaksınız. Asla onların alışveriş yapmasına, ticarette başarılı olmasına müsaade etmeyeceksiniz diye takım kararlar alıyorlar. Bunu yazıyorlar, mühürlüyorlar. Onlarca mühürle mühürlüyorlar. Her kabul eden insanlar mühürlüyorlar ve Mekke'de Kabe'ye asıyorlar. Kendileri için kutsal olarak gördükleri ve insanların etrafında şehri oluşturduğu Kabe'ye, Mescid-i Haram'a asıyorlar bu ilanı. Bakın sonraki süreçte Müslümanlar ciddi sıkıntılar yaşadığı halde ve içlerinde Müslüman olmayanlar da var. Yani Haşimoğulları, Muttaliboğullarının içerisinde Müslüman olmayanlar da, fakat gidelim Mekkeli müşriklere teslim olalım demiyor hiç kimse. Yani hiç kimse kalkalım gidelim Mekkeli müşriklere teslim olalım, onların safına geçelim demiyor. Çocuklar açlıktan ölüyor. Yaşlılar bakımsızlıktan, açlıktan ölüyor. Buna rağmen hiç kimse gidelim Mekkelilere teslim olalım, boyun eğelim demiyor. Hatta Sa'd bin Ebi Vakkas gibi, Ebu Seleme el-Mahzumi gibi Haşimoğullarından ve Muttaliboğullarından olmadığı halde ve boykota maruz kalmadığı halde kendi kabilesini terk edip Müslümanlarla birlikte yaşamayı tercih edenler var. Aç kalıyorlar. Günlerce aç kaldıkları halde orada yaşamayı, Müslümanların içerisinde yaşamayı, yani boykota maruz kalan insanların, hepsi Müslüman değil, yani boykota maruz kalan, zulme maruz kalan insanların içinde yaşamayı tercih ediyorlar. İşte bu boykot süreci Hişam bin Amr, Züheyr bin Ebi Ümeyye ve Mut'im bin Adi gibi Mekke'nin önde gelen isimleri tarafından kırılıyor. Müslüman değiller. Fakat itibarlı insanlar, fakat vicdanlı insanlar, fakat onurlu insanlar. İşte bu onurlu insanlar seslerini yükseltiyor. Hişam bin Amr gidiyor Züheyr'e, diyor ki senin anne tarafından akraban Hazreti Muhammed.
Onlara karşı, akrabalarına karşı bir zulüm yapılıyor. Sen bu zulme sessiz kalıyorsun. Aynı zulüm Ebu Cehil'in akrabalarına yapılsaydı sessiz kalır mıydı? Onun dayılarına yapılsaydı sessiz kalır mıydı? Hayır, kalmaz dedi. O zaman sen neden kendi akrabalarına yapılan zulme sessiz kalıyorsun deyince ben ne yapayım tek başıma der Züheyr bin Ebi Ümeyye. Bunun üzerine birini daha bulalım derler ve Mut'im bin Adi'nin yanına giderler. Mut'im bin Adi yetmez der. Birini daha bulalım, birini daha bulalım düşüncesiyle Ebu'l-Bahteri ile birlikte Zem'a bin Esved'in yanına giderler. 5 kişi olurlar. Kendi aralarında anlaşırlar ve derler ki biz Mekkelilerin kalabalık olduğu bir yerde kalkıp birimiz, içimizden birisi konuşsun. Böyle olmaz. Yani burada masum insanlar var. Yani hepsi bunların Müslüman değil. Tüm iki kabileye karşı kadını var, erkeği var. Böyle bir zulüm asla sürdürülemez. Böyle hukuksuzluk asla sürdürülemez. Adaletsizlik sürdürülemez diye baş kaldıralım. Bunu ortadan kaldıralım der. Bir tanesi kalkar böyle söyler. İkincisi bunu destekler. Üçüncüsü destekler ve beşincisi destekleyince işte boykotu kıran yapı, boykotu ortadan kaldıran hareket böyle başlamış olur. Şimdi başka yönü siyer kitaplarında şöyle anlatılır. Peygamber Efendimiz amcası Ebu Talib'e o Mekkelilerin yazdığı anlaşma Allah ismi hariç diğer tüm yazılar bir kurt tarafından yendi. O anlaşma kalmadı zaten fiziken o kağıt bir kurt tarafından yenildi diye söyler. Ebu Talip tekit etmek, teyit etmek için bunu sana Rabbin mi söyledi der. Evet deyince yanında kardeşlerini alır, Mekkelilerin olduğu yere gider, Kabe'ye gider. Kabe'ye topluca geldiklerini görünce Haşimoğullarının, Mekkeliler herhalde Haşimoğulları teslim olmaya geliyor diye heveslenir. Ebu Talip onlara hitaben, bakın der, ben yeğenimden duydum ki yeğenim yani Muhammed o yazıda, astığınız yazıda Kabe'nin içinde insanlar görmüyorlar. Yani Kabe kapısı da onların elinde. Onlar kontrol ediyor, açıyor, kapıyor. Herhangi birinin girmesi, o yazıyı önceden görmesi mümkün değil Mekkelilerin izni olmadan. Muhammed diyor ki o yazıda hiçbir şey kalmadı. Bir kurt bütün oradaki kelimeleri yedi bitirdi. Yalnızca Allah'ın adı var der. Eğer Muhammed doğru söylüyorsa bu anlaşmayı bitirin. Eğer siz doğru söylüyorsanız ben de size Muhammed'i teslim edeyim der. Yani bu makul bir tekliftir. Bu teklif karşısında Mekkeliler kabul eder, kapılar açılır. Bakılır ki hakikaten Hazreti Peygamber'in haber verdiği gibi o yazı, anlaşma bir kurtçuk tarafından yenmiş, hiçbir şey kalmamış. Yalnızca Allah adı kalmış. Allah adına dokunmamış kurtçuk. İşte bu hadise üzerine bir yandan toplumun adaletsizliğe baş kaldırması, bir yandan da ilahi inayetin yetişmesiyle Müslümanlar bu 3 yıllık boykot sürecinden kurtulmuş olurlar. İşte sebepler açısından bakınca Hişam bin Amr ve Züheyr bin Ebi Ümeyye gibi isimlerin ortaya koyduğu mücadele sebepler açısından Bu boykotun kaldırılma sebepleri arasında gösterilebilir. Yani aklı başında insanlar sesini çıkarmalı ki boykot, bu baskı sonlandırılsın. İşte bugün adalet çağrısının ifade ettiği mana bu. Peygamber Efendimiz adaletten, hukuktan yana tavır koyan Hişam ve Züheyr'e özel muamelede bulunmuş. Mekke fethinden sonra her ikisi de Müslüman olmuş. Müellefe-i kulüp olarak onlara binlerce, yüzlerce koyun hediye etmiş ve bu müellefe-i kulüp yıllarca devam etmiş, kendilerine maaş bağlanmış. Önemli bir şey. Peygamber Efendimiz yapılan hiçbir iyiliği zayi etmemiş. Mut'ım bin Adi ise Hayber'den önce gelip Müslüman olmuş ve hakikaten güzel bir Müslüman olarak bu yaptığı faaliyetin, o kağıdı yırtmasının ve yaptığı mücadelenin karşılığını adeta dünyada da Müslüman olarak almış. Ebu'l-Bahteri çok enteresan bir isim. Bedir Savaşı'nda Mekkeli müşriklerle beraber Bedir'e gelmiş. Hatta Bedir Savaşı'nı organize eden isimlerden bir tanesi. Fakat buna rağmen, yani Bedir Savaşı'nı organize etme, finans etmesine rağmen oğlu Haris'i de Müslüman olduğu halde baskıyla, zorla Bedir'e getirdiği halde, yani Bedir'e getirip onun irtidat etmesine sebebiyet verdiği halde Peygamber Efendimiz yakınındaki sahabilere sakın Ebu'l-Bahteri'ye dokunmayın, onu öldürmeyin diye tembihlemiş. Ebu'l-Bahteri'ye dokunmayın, ona dokunmayın, onu öldürmeyin diye tembihlemiş. Sahabilerden bir tanesi Ebu'l-Bahteri ile karşılaşıyor savaş meydanında Bedir'de. Ebu'l-Bahteri saldırıyor, saldırmıyor. Diyor ki Hazreti Peygamber sana dokunmamamız gerektiğini söyledi. Onun üzerine Ebu'l-Bahteri yanımda arkadaşım var diyor. Biz Mekke'den onunla beraber çıktık. Eğer ona da dokunmazsan seninle savaşmaktan vazgeçerim, teslim olurum. O da diyor ki yani biz yalnızca senin için bu ahdi aldık. Arkadaşın için böyle bir şey söyleyemeyiz deyince Ebu'l-Bahteri şunu söylüyor. Ben arkamdan biraz daha yaşayabilmek için arkadaşını sattı dedirtmem diyor. Arkadaşını sattı dedirtmem diyor ve savaşa devam ediyor, öldürülüyor. Çok talihsiz bir şey. Ama bugünün putperestlerinde, müşriklerinde Ebu'l-Bahteri'nin mertliğinin %1'ini, binde birini göremezsiniz. Hatta belki bazı kendisini dindar kabul eden insanlarda bile. Beşinci şahıs Zem'a bin Esved'e gelince o da Bedir Savaşı'nda öldürülenlerden bir tanesi. Maalesef bu 5 kişiden 2 tanesi Bedir'de öldürülüyor. 3 tanesi Müslüman oluyor, 2 tanesi müellefe kulüp olarak her zaman Peygamber Efendimizin himayesine ve özel iltifatına mazhar oluyor. Fakat Efendimiz diğerlerini de kurtarmak için elinden geleni yaptığı halde maalesef bazılarını kurtarmaya yetmiyor. İşte nasıl ki bu 5 kişi boykotun kaldırılması, adaletin ikamesi için mücadele ettiyse ve Peygamber Efendimiz de bu mücadeleden hoşnut kalmış, bu mücadeleden dolayı da memnuniyetini ifade etmiş, izhar etmiş ise bizim de bugün böyle bir adımla ortaya çıkan adalet çağrısı yapan insanlara destek vermemiz gerekiyor. Devlete, siyasete boyun eğin diyenlere değil, adalete, adalete boyun eğin diyenlere destek vermemiz gerekiyor. İşte burada bir hatıra nakletmek isterim. Kayınpederim sıklıkla anlatırdı. Biz henüz daha o zaman eşimle evlenmemiştik. Onlar hacca gitmişler. Biz evlenmeden bir yıl kadar önce kendi mahallelerinde bulunan bir şirketle gidiyorlar. Bir tarikata mensup bir şirket. O tarikatın, o grubun içerisinde hac yapmak durumunda kalıyorlar ve baştaki Şeyh Efendi güya ilahiyat mezunu, ticaretle meşgul olan, yani bir şeyhlikten, tarikattan ziyade tüccar kafasıyla hareket eden bir tip. Bu şahısla kavga ediyor Arafat'ta kayınpederim. Şahıs diyor ki atın bunun yatağını, yorganını çadırın dışına. Arafat'ta büyük çadırlarının dışına, yani o grup içerisindeki onun bir yeri var, orada yatacak. Yatağını dışarı attırıyor. Bir müddet sonra çıkıyor dışarıya Şeyh Efendi ve kayınpedere gir içeri diyorum diyor. Yani içeri çağırıyorum, gir içeri diye. Yani kendi otoritesini kabul ettirmek istiyor. Şimdi attım bak dışarıya, şimdi de içeri çağırıyorum. Kayınpeder ona şunu söylüyor. Eğer diyor adalet ve hak adına beni çağırıyorsan ben içeri gelirim. Ama beni gel bana boyun eğ diye çağırıyorsan ben gelmem diyor. Ve hakikaten içeri geçmiyor, içeri girmiyor. Şeyh Efendi bakıyor şöyle havaya. Yani karizmasında sarsılmasını istemiyor. Burası daha iyiymiş ya diyor. Çıkarın yatakları, hep beraber dışarıda yatalım diye söylüyor. Evet, hoşça kalın dostlar. Allah adaletten, hukuktan ayırmasın. Adaleti kaim eden, adaleti yükselten kullarından bize eylesin. Hakka, hakikate tabi olan, hevanın, hevesin peşinde gidenlerden değil, hakka uyanlardan eylesin. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.